Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu videomuzda Ramazan-ı Şerif'in onuncu gününde kardeşlerim okunacak dualar, kılınacak namazlar, çekilecek tesbihler nelerdir? Bu güzel geceleri dolu dolu en iyi bir şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Bunlardan konuşacağız. Ramazan-ı Şerif deyince evveluha rahmetun ve evsatuhâ mağfiretun ve âhiruhâ itkum minen nâr. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat günleri vardı. İşte rahmet günleri dediğimiz o ilk on gün bugün son. onuncu gün. Bir hafta geçti. yedi, sekiz, dokuz, onuncu güne geldik. Nasıl edeceğiz, nasıl yapacağız, nasıl tutacağız, nasıl dayanacağız? Bak on günü bitti. <laughs> dokuz gün bitti var. onuncu güne geldik. Ha ha bak. Gelen günü sen bitti say yani diyoruz yani bugünü sayma. Bugünü saymazsak şu kadar var. Evet, bugün sayılmaz çünkü. Bugün geldi zaten. Kardeşlerim bu e, onuncu günü Ramazan-ı Şerif'in güzel bir dua öğrenelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir duasını inşallah öğrenelim. Buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir duasında, Allah'ım bugün beni sana tevekkül edenlerden, sana göre saadete erişenlerden, sana yakınlaşan kimselerden kıl. İhsanınla ey arayanların en büyük talebi. Amin. Bir daha söylüyorum. Allah'ım bugün beni sana tevekkül edenlerden, sana göre saadete erişenlerden, sana yakınlaşan kimselerden kıl. İhsanınla ey arayanların en büyük talebi. Evet. Ve kılınacak bir namaz var. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki bu gece bir kimse dört rekat namaz kılsa, birinci rekatta bir Fatiha, bir Ayetül Kürsi, bir Şehidallahu ve bir Duha suresi bir kere okusa, ikinci rekatta bir Fatiha, bir A'la suresi, Sebbihismi Rabbikel A'la, bir Gâşiye suresi, üçüncü rekatta bir Fatiha ve Duha suresi, dördüncü rekatta da bir Fatiha Elem Neşrah leke. Bir daha söyleyeceğim dur. Okusa Allah-u Teala ne yapar biliyor musun? O kulun namazını kabul eder ve ölüm meleğine şöyle emreder. Ben bu kulumu benim şiddetimden ve kabir azabından emin kıldım.
Gördün mü müjdeyi? Ne karşılığında yapıyor bunu Allah Teala? Dört rekat namaz hocam. Dört rekat namaz. Birinci rekatta bir Fatiha, bir Ayetül Kürsi, bir Şehidallahu, bir de Vedduha. İkinci rekatta bir Fatiha, bir A'la suresi, bir Gâşiye. Üçüncü rekatta bir Fatiha, bir Duha suresi. Dördüncü rekatta bir Fatiha, bir Elem Neşrah leke okursa Hak Teala Celle Celaluhu o kulun namazını kabul eder ve ölüm meleğine şöyle emir verir. Ben bu kulumu benim şiddetimden ve kabir azabından emin kıldım. Bu dualardan bilmedikleriniz varsa onun yerine bildiğiniz başka bir duayı okursunuz. Ya Rabbi niyetimi kabul eyle diye duanızı yaparsınız. Tamam. Çok önemli ya. Gerçekten Ramazan-ı Şerif'in onuncu gününü bu şekilde değerlendirmemiz çok kıymetli hocam. Peygamberimizin bir de hadisi şerifini söyleyelim. Günün hadisi olsun bu da. Peygamberimiz buyurdu ki aleyhisselam, Kadir Gecesi'ni anlatıyor. yirmi yedinci gecesi. Bir rivayet son on gününde tekli gecelerde arayın diyor. Ve bu hadisi şerifinde hem Sahih-i Müslim'de var, hem Ebu Davud'da var, hem de Tirmizi'nin rivayetinde var. Kadir Gecesi'ni kim sevabına inanarak kazanmak ümidiyle ihya ederse Allah da onun geçmiş günahlarını affeder. Nokta. Kadir Gecesi'ni kim sevabına inanıp ona, onu kazanmak ümidiyle ihya ederse geçmiş günahları affedilir. Ne kadar kıymetli, görüyor musun? Allah Teala Celle Celaluhu Kadir Gecesi'ne de erişmeyi nasip eylesin. Ve Resulullah Aleyhisselam'ın okuduğu bir duayı inşallah okuyalım. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Buyurdu ki Peygamberimiz, Allahümme ec'alni fihi minel mutevekkiline aleyk vec'alni fihi minel faizine ledeyk vec'alni fihi minel mukarrabine ileyk biihsanike ya gayetet talibin. Allahümme ec'alni fihi minel mutevekkiline aleyk vec'alni fihi minel faizine ledeyk vec'alni fihi minel mukarrabine ileyk biihsanike ya gayetet talibin.
Manası ne bu duanın hocam? Allah'ım bugün beni sana tevekkül edenlerden, sana göre saadete erişenlerden ve sana yakınlaşan kimselerden eyle ya Rabbi. İhsanınla ey arayanların en büyük talebi. Kardeşlerim, bu gecenin teravihi de çok faziletli. Oruç tutarak Ramazan-ı Şerifimizin bu güzel günlerinin oruçla gündüzlerini, mukabeleyle gündüzlerini ihya ediyoruz. Teravihle ve sahura kalktığımızda teheccüdlerimizle gecelerini ihya ediyoruz. Ve bu gecenin teravihinin faziletiyle alakalı şöyle buyruluyor. Bu gece teravih namazı kılana Allah Subhanahu ve Teala dünya ve ahiret selameti ihsan eder diye buyruluyor. İnşallah bu nimetleri, bu faziletleri de kaçırmayalım değerli kardeşlerim. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Değerli kardeşlerim, Allah Teala Ramazan-ı Şerif'in geride kalan günlerinde yaptığımız bütün ibadetleri kabul eylesin. Ve önümüzdeki günleri de en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Sevgili dostlarım, videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın katıl butonunu aktif ettik. Ona tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ramazan-ı Şerifiniz tekrardan mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah güzel günler diliyorum sizlere. Dua ediyorum, dua bekliyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.